Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber E T S iki'deyiz. Önce bir ses yapmamız lazım. Profesyonel sesi de aynen azalmış. Evet. Şimdi beni daha iyi duyacaksınız. Ekran mekran değişmiş oğlum E T S'de, ne olmuşsa. Evet, seksen bir euro bu euro. Yani geçiyorum ben bunları. Saçmalıkları geçiyorum. Evet. Biliyorsunuz ki biliyorsunuz ki şey gelmiş. Ee, Yunan D L C gelmiş.
Yunan Diyaz.
Sizlerle beraber çekeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Benim tuşlarım hangisiydi? Evet, Reji'den bazı e, hamleler geldi. Benim aynam falan niye bu kadar şeymiş benim lan? Ben bu tırı kaç kilometre sürdüm lan? Önce bir çalıştıralım hadi.
Sıfır kilometre değil miydi hocam senin tır?
Oğlum tır çalışmıyor lan.
Hiç düğmeye basıyor. Düğmeler mi değişti acaba? Basın oğlum.
Bu neymiş? Ha, bu sinyalmiş.
Ben ilk defa araba kullanacağım şimdi. Bunlar ne?
Hiç panik yapma ömrüm. Soldaki debriyaj, ortadaki fren, en sağdaki de gaz.
Peki hepsini aynı anda basınca ne olur?
Ekran görüntüsü alır.
Nasıl yani?
İn arabadan. İn arabadan!
<laughs> Start, start stop var adam bilmiyor.
Trafik. Trafik beni beklesin abi. Kaç kilometredeymiş? Öyle mi değil?
Oradan Atina.
Atina'ya Matina'ya gidelim zaten anasını satayım, evet. Evet. En azından abim vitesi öyle bir yere koymuş ki vites çalışmıyor. Heh. Benim kam ya bir dakika, benim kamera açım niye boktan ya?
Senin gibi şoförün. Güzel.
Direksiyon eşek ölüsü gibi. Altı vitesli diye hatırlıyorum şanzımanımız. Direksiyon ölüm abi. Aman direksiyon demişim. Kamera hiçbir bok göstermiyor.
Aynalarını görebiliyor musun hocam? Aynanın oraya bir lamba takaydın.
Aynaları da göremiyoruz lan. Bu nasıl bir tırmış ya benimki de. Kanıyor kardeş.
Hiç aydınlatma takmadın mı hocam içeriye?
Yok, ben sevmiyorum. Yalan vuran olmaz.
<laughs>
Vites geçmemiş. Niye demiyor? Nasıl modifi şeysin lan sen? Kamyon arkadaşısın. Otostop alın. <laughs>
En fazla beşte kalacaksa aşağı.
En azından altı vites yapaydık şanzımanı. Var mıdır burada tamirhane? Neyse, gittiğimiz ilk şehirde altı vitese döndüreceğiz. Bu neymiş la, on iki vites at at bitmiyor ya. Hangisiydi ki acaba aktarma?
Aktarmaya gerek yok işte, çift atıyorsun ya.
Çift atıyor da on ikinci vitese geçmeyeceğiz.
Boşver on ikiyi ne yapacaksın ya?
Neyse.
on bir senin neyine yetmiyor?
<laughs> Oğlum korna hangisi? O ne lan? <laughs> Bu neydi lan?
Selektör yapıyorum.
<laughs>
<laughs> Tepe lambası mı yaktın? Ne yaptın? Bir şeyler yakıp duruyor.
Korna hangisiydi?
Selektör.
Oyunun kontrolleri falan menüsü değişmiş. Ay kankam benim be. Amına vitesini bir de geçirebilsek geç lan. <laughs> Geçmiyor oğlum vites.
Eski masa. <laughs>
Gelir mi makas? Makas gelir mi? Benim bir yanlama falan var. Onu hala shorts atmadık abi. Bir yıldır duruyor. Hocam neyle hız sabitliyordu? Ben onu da unuttum ya.
Ya boşver bas gidek ya.
Doğru söylüyorum. Gaz pedalına dokununca vergi mi kesiyorlar anasını? Aa, taktik verdim.
<laughs>
<laughs> Kamera açımız iyi oldu ya.
Ay. <laughs> Oğlum nasıl bir ışın var la adamlara.
Lan ben niye yaktım oğlum? Tepe lambası mı yaktım? Bu neymiş la?
Selek selektör yapıyor.
<laughs> Adamı kör eder oğlum. Nasıl kapanıyor? Kapandı mı? Ya yürüsene oğlum ya. Piçin torunu. Tövbe estağfurullah. Adamı günaha sokuyorlar ya. Bugün sabah servisçiye de aynı böyle oldu işte. <laughs>
Lan bastı yetişsene oğlum.
Bana korna basma. Yetişsene ne demek lan? <laughs> Bir de yandan biri vuruyormuş. Bu direksiyon da yanlanmıyor. Bir yanlanırsa bunlar yanlanmıyor ya. Beyler hızlı kayıt alın. Her an kaza yapabiliriz gibi geldi. <laughs> Her an kaza yapabiliriz gibi geldi. Oy değil mi kadınlar falan sürücüsü. Kaç kilometre kaldı? sekiz yüz kilometre ne demek la?
O sonuncuyu işaretledin ya Atina'ya.
Ha.
Ya biz karanlıkta nasıl göreceğiz Kavala'yı mavalayı arkadaş.
E la onu nasıl yapacağız?
Neyse biz giden kadar gündüz olur herhalde.
Saat kaç? Uyuruz da orada.
Olur.
Gece on ikiymiş oğlum daha. Orada uyuruz ya.
Ve sınırdan geçeceğim benim bildiğimde.
Vay benim benim önümde benim önümden çekiliyorlar, görüyor musun hocam? Sinyal de veriyor koçum benim.
<laughs>
Sinyalimizi vererek de.
Sanki.
Bu iş bitti hocam. Bu iş bitti. Buradan trafik polis memur beylere sesleniyorum. <laughs> Plakam burada.
Özür dilerim.
Benimle araba sürelim bak. Aynadan hiçbir şey görmüyoruz. Ben var ya Türkiye şoförüyüm ha.
Dilimledin hocam camlar hep ondan oldu. Fazla fazla şımarıklığın sonu göte girermiş hocam.
Niye böyle bir şey yaptık ya? Evet evet. Bu ne biliyor musun? Baba parası yiyen piç. <laughs> Züppe züppe. Neyse hasarı ödeyeceğiz. Yapacak çare yok. Gerekirse bankadan kredi çekeceğiz. Ben şoförlük adına bitirmişim bu işi.
Oğlum adam uyuyakaldı desene insan.
<laughs>
Ben de haritaya daldım kaldım polis kontrolü mü diye. İşte bunlar arkadaşlar kamu spotudur, geliyor mesaj. Yolda dinleneceksiniz. Her benzinlikte dinlenin yorulduysanız. Bunlar kamu spotu. Göz hipnozu oluyor insan.
Sınıra geldin hocam.
Gördünüz mü?
Sınıra geldin sınıra.
Yunan to Nereden giriyoruz? Sağdan mı? Çocuğu!
Bir sağdakinden gir hocam.
Aç yolu, aç yolu. Enter'ına başlatma lan. Sınır iki. <laughs> Sınır iki. Geçiyor iki. Yunan, Yunanca çok kolay arkadaşlar. Her şeyi ikiyi getiriyorsunuz. Gerisi geliyor. Vites geçmiyor vites.
Hocam buna bir mod atalım böyle V sekiz. Hor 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 hor.
Ya bu şerefsiz ne yapıyor ya? Lan koltukla gidiyor lan.
<laughs> Adamın önüne kıramadım.
Koltukla gidiyor. Lan racon gitti anasını. Lan oğlum ben geriye takınca gidiyor. Oğlum geriye gidiyorum, vitese basamıyorum lan. Vitese basamıyorum, beni çekin. Bura ters mi? Bura ters mi?
Gidem ters.
Oğlum bu ne, kadın şoför kim oldum? <laughs> Selamun aleyküm. Kapıyı kapatmayacaksınız herhalde. Direkt geçiş sağlandı ama.
Kalktırma hocam. <laughs> Gizli geçtik.
Vallahi bir gizli geçtik gibi ha. Atalarımızın geçtiği yerlerdeyiz arkadaşlar. Lan ne çok polis kontrolü var ya. Aç lan yolu. on yedi sezon arka sokaklar izledik. Senden iyi polisim ben. Geldik mi Yunanistan topraklarına?
Bu topraklarını. Yavrun tohumusun. Sağda yazacak.
Tehlikeli ışığı yaktım hocam. Bayraklar Yunanistan bayrağı. Burada bir şeyler var. Yollar bozulmaya başladı.
E, gümrük kontrol noktası var hocam. Yükün yok aslında.
Abi canım ben geçeceğim. Benim ne yüküm var lan? Bizim yükümüz yeter. Biz bize yeteriz. Aç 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 aç.
<laughs> Bir sağdakine git.
Bu vitesin geri vitesine sıçayım ama yani. İki elle zor geçiriyoruz ya.
Eski model hocam araba. Evet.
Şanzıman elimize alacağız anasını satayım. Selamun aleyküm ki. Herhalde geçiyoruz. Aa! Ya bu nasıl polis ya? Bunlar nasıl polis oğlum? Var ya vites aynı Golf'lerin vitesine benziyor. Golf beş.
E G S değilmiş. Yunanlılar da E G S'ye geçememiş.
altı euro mu? Lan bura ucuzmuş lan. Ben Yunanistan'a taşınıyorum. Bu kimi bekliyor lan bu anda falan? Lan Türkler gelmez oğlum, git git.
Tabelaya bakıyor hocam, bilmiyor da ben de okuyamadım. Sen okuyabildin mi tabela?
Caciki yazıyor. Baklava iki, yolu iki.
Ne yaptın?
Otobanki. <laughs>
Vergi iki. yüz yirmi ile gidek sabit ya. He? Ben yüz yirmi ile her yere girerim inşallah. Öndeki viraj hariç. Ya direksiyon kendini toplasa çok iyi olacak. Hazır mıyız arkadaşlar? Frene mirene basarız da neyse dur.
Hızlı ve öfkeli hocam.
Sanki ona satayım iki yüzde giriyoruz.
<laughs> Evet.
Kontra veriyorum. Kontra veriyorum. Instagram Reels'ında. Değil mi? Herkes. Bak kapatmış yolu gidiyor oradan. Ben niye emniyet şeridini kullanmayacağım şimdi terbiyesiz herif ya. Yolu kapatmışsın gidiyorsun ya.
Yok mu bu tırcılar?
Ben de tırcıyım, söveceğim şimdi olmayacak. Bak bu da kapatmış gidiyor. Sağa geç yavrum, sağa geç. Burayı iyi virajmış abi. Burayı iyi virajmış abi. Burayı iyi virajmış abi. Toparladık, toparladık, toparladık. Ben bu işi biliyorum. Bak yüz yirmi hız sabitleyici, ayağımı gösterecek halim yok. Elimi gösteriyorum yani.
Bu nasıl bir yol oğlum? Sağa gireceksin, sağa gireceksin, sağa gireceksin, sağa gireceksin.
Tamam tamam gireceğim, sağa gireceğim.
Sağ, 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 sağ. Sağ, sağ.
Dur dur, panik ettirme, panik ettirme. Vites geçmiyor. Aç lan yolu. Yavrum tohumu.
Geçmedi boşta. Sokamadım. Heh.
Vitesin adamı devirden düşürüyorlar, vitesten attırıyorlar. Bu nasıl bir far oğlum? Benim far niye kalpli malpli bir şeyler lan?
Benim var yanlış gösteriyor hocam bildiğin. Nasıl bir arabam var ya?
Vallahi bizim far yanlış ya.
Uzunları yaktım ben mi acaba?
Nasıl bir...
<laughs> Evet ya da.
Bunları kapatayım mı? Lan.
Oo!
Uzun hangisiydi?
Dörtlüyü yaktım.
<laughs>
Neyse arkadaki dikkat etsin canım.
Uzun hangisiydi oğlum? Direksiyon terse döndü, görmüyorum ki.
Sağ.
Oğlum vites geçmemiş. Bir tane tuş kalmıştı, ona da bastım, o da uzunmuş zaten.
Evet, ilk Yunan şehrine gelmiş bulunmaktayız.
Oğlum Yunanistan harbiden böyle bir yer mi ya? Hep dağlı da şeyli mi ya?
E o dörtte gelmesi kolaydı.
Gelme lan.
Bak etmiş oğlum onlar.
Abi gıcığım ha. Oo, ay manzarası ne kadar güzel. Havalı aşağıya gösteriyor. Bizim gireceğimiz yer bir tane şey. Gezgin o Odysseus ne? Odysseus sensin lan.
<laughs> Hocam buradan dönüp.
<laughs>
Bir vitesi de bir arttıraydık iyiydi. Ya geç la geç la.
Aha. Vitesi de bozdu.
Neyse beşe girmiyor arkadaşlar. Bizde beş yokmuş. Dünya beşten büyükmüş abi.
Ne la, oradan da yol var. Dinlenme yok.
Uçurum var herhalde. İnebiliyoruz mu oradan? O beşe niye geçmedi la?
Ne bileyim, vura vura beşi kafasından hocam.
Araba takla atacağını şeyden hissediyoruz. Abi hazır mısın abi?
Ana!
Nasıl yola park etmişler ya? Ha beşe geçtik. Boşta inek ya buradan.
Kavala fena bir şehir değilmiş hocam. Güzele benziyor.
Yani fena değilmiş ha. Buradan bir ev alıp üç artı bir kombili yaşanır ha. Yapmışlar adamlar. Of, burada bir drip atılır ki.
<laughs> İyi dirisi yemedin hocam.
Ne oldu lan, ne dedim?
Yine girmedi.
Direksiyonu kaybeden,
Girmedi, girmedi.
direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücü Yunanistan'a daldı. Aa burada benzinlik var. Ne benzinliği? Çelinki mi?
<laughs> Yok canım, onu da çalmamışlardı şimdi.
<laughs> Türkiye Petrolinki, Yunanistan Petrolinki. Güzelmiş ama he. Ara sokaklar falan olsa da çok tatlı olmaz mıymış oyunda?
Aynen.
Hani böyle dar yerlere girdiğimiz falan düşünsenize. Pedallar mı gıcır diyor la abi?
Hmm. Kullanmaya kullanmaya bir yağlayak ondan.
Hey onu bir şöyle V D kırkla yağlaya.
V D var ya.
Acaba ondan mı acaba debriyaja tam bastığını mı hissetmiyor? Ne yapıyor? Evet arkadaşlar Galadanki. Buradan bir U çekelim.
Gündüz olaydı iyiydi. Bu hocam balık restoranı kesin burada.
<laughs>
Şey olsa öyle olur ha, çok zevkli olur. Şöyle camdan dışarıya bakabiliyorum biliyor musun?
Arkada da koyacaksın. Arkaya da ekran koyacaksın. Biliyorum la biliyorum. Arkaya da ekran koyacaksın, tamam mı?
Hocam bir o kaldı almadığımız biliyorsun.
Aç aç Veysel Efendi kapıyı aç.
<laughs>
Dünya, Türkiye'de en çok dinlenen müzik Çistak'mış arkadaşlar. Çistak çistak.
İstiyorsan burada bir mola vereyim. Bir bakayım.
Burada bir mola veriyoruz. Mikrofonu da açmam. Bu yayıncılar ne böyle nah çekme şeyi ya. Bir kız çekiyor böyle aşağıya iniyor. Ondan sonra yok çok tatlı yok bilmem ne. İşte yok ablam benim canım benim işte yok sevgilim. Ulan biz çekiyoruz anasını satayım. Nah çekmediğimiz halde biz linçi biz yiyoruz ya. Emperyalist düzene. <laughs> Şimdi bir şey diyeceğim, bir şey. Beni alacaklar gece <laughs> F B I'dan.
Lanet olsun ya. Neyiz lan biz? Tırcıyız anasını satayım ya. Ben vitesim bile geçmiyor, ben daha yeni ne yaptım? Artistlik yaptım bir de ya. Lastik hava basıncı mı ötüyor arkadaşlar? Ötüyor derken ekranda o mu yanıyor? Fark ettiysen. Evet, Midilli'ye gelmiş bulunmaktayız. Arabanın vitesinde bir sıkıntı varmış da.
Arabayı bozduk galiba.
Herhalde.
<laughs>
Ben normal bizim manuele alıştım ya. Midilli'yi gezmeyecek mi şöyle bir?
Gezek. Gündüz vakti bir gündüz bu.
beşe attık hocam.
Yunan sanayisine de nasıl güveneceğiz bilmiyoruz ama işte gidiyor bak.
Ne var lan Yunan sanayisi dediğin hep bizden alınma. Ustam ki. Oo. Güzelmiş lan manzara. Zaten E T S sonradan yapılan ülkeleri güzel yapıyor ama Almanya falan çok saçma ya. Hep bok gibi. Biraz daha çeşitlendir Biraz daha çeşitlendirmesi lazım.
Düzelttiler de ışıklandırma filan da.
Bilmiyorum, hiç gitmedim de. Biraz daha çeşitlendirilmesi lazım yani. Ara şehirlere falan sokaklara girilmesi lazım. Atlama yola kafanı kırarım koçum. Aç lan yolu. Ustan geliyor ustan. Oğlum tır çevireydin, o kadar geniş alınır mı lan? Nazik süreceksiniz arabayı. Oradan da geri Atina'ya gideriz ya. Bu ara, bu oyunun araba modu çok saçma ya. Yani birinci viteste yüz yirmiyi görüyor. Sevmiyorum o yüzden. Mesela Şahin yüklüyorsun. altmış beygirlik yetmiş beygirlik Şahin oluyor, sana iki yüz beygir yapmışlar arkadaş.
Aynen öyle.
altmış beygir yap oğlum, adam gerçekçi olsun. Ne oldu yani? Şahin alttan benzinliğe mi geçti sanki? Ben neyim ya? Selamun aleyküm. Oo, servis de değişmiş. Motor mu inecek? Ay, servisin tavsiyeleri var. Motorun aşınma oranı, lastik falan geç bunlar. Önemli değil.
Tefeye sokar.
Ee, şimdi hocam bizim bir şanzımanı değiştirmemiz gerekiyor. altı vites. Kesinlikle. Teşekkür ediyoruz. altı vitese geçmiş bulunmaktayız. Sonunda ya. Bir arabamızı çal. Kadran selam olmaz. Aldı. Vitesimizi aynen şu şekilde değiştiriyoruz kardeş. Aynalar önemli. Bak adam stop yazıyordu. Ben de durdum abi.
Bayağı sert bir duruştu hocam.
Ya vurur mu diye düşünüyordum. Beni biri buradan vururlar mı? Lan olmadı. Otobüs geliyor. Metro iki geliyor. Metro iki görüşürüz kanka.
Oğlum vitesler ne güzel oldu. üç dört üç dört. Ne öyle lan vura vura takviyeli vites. Adamı yoruyor ya. Frenler biraz zayıf mı benim? Pedallar mı az basıyor? Pedal ne gıcır diyor lan. Aa kaldırılmış. Nasıl? Vites düzeldi abi. Herhalde kullanmaya kullanmaya aşınmış. He?
Olabilir.
Abi ben neyim ya?
Midilli güzelmiş hocam.
Bak debriyaja basınca geçiyor bazen. Vites geçiyor da debriyaja basınca geçiyor. Bu da oyunun saçmalığından. Midilli güzel, beğendim Midilli'yi. Şimdi Atina'ya gidiyoruz. Sen ne yaptın abi durumları?
İyi hocam.
Dubalar nasıl? Plastik mi acaba? Ya geç ya üç.
Aynayı biraz, kameran biraz sola çevirsen olur aslında.
Hala geliyor. Hala geliyor, geldiğimi görüyor ya. Kornayı da çalamıyorum, hangisi olduğunu bilmiyorum.
Ters yön ama gir hocam, bir şey olmaz. Bize ters yön kesmez.
Ne lan, Yunanistan'da buralarda mı uyuyacağız?
<laughs> Yavaş gir abi, ayran yavaş.
Arabanın makas falan kırıldı. <laughs> Her zaman araba
Onun yerine frene basaydın daha kolay geçerdin.
pedallara basmak istemiyorum. Her zaman nazik olacaksınız araba için. Bak benim gibi şoförler her zaman bak, çok mu yetmedi araba? Yetti.
Geride.
Benim gibi adamlar
Geriden Kavala'ya gidiliyor. Geri... Keşke buraya birkaç tane daha tır koyayım. Bomboş.
ya bence hep bura akış olması bence lazım yani.
Mesela trafik münafik olsaydı.
Atina Salamis dört yüz seksen. Ya atalarımız burada gemileri karadan yürütmüştü. Biz de tırı yürütebilirsek daha üçüncü vitese sokamıyoruz anasını satayım. Abi dörde geçmiyor. Ben üçe geçmiyor. Ya şirket sahibi adamım ya. <laughs> Lojistik A Ş.
Saygılar.
Trafikte her zaman sakin olacaksınız.
Yunan, Yunanlılar da grafitiyi çok sever herhalde. Yolu grafiti yapmışlar.
Biz kış arabada lastik yokken araba sürdük. Aslanım bunlar bize sökmez. Daha yolda tutamıyorum değil mi arabayı abi?
Hocam bir yapımcı da Türkiye Truck Simulator yapsın.
A a Acemi şoför abi.
seksen bir il gezek ne var ya? He?
La Rusya'yı yapsın. Öyle öyle güncellemeyle D L C ile eklesin. İlla ben mi söyleyeyim yani?
Yo, D L C ile eklemesine göre sadece Türkiye yapsa, detaylı bir Türkiye.
Bana da sponsor olsun. Değil mi?
Diğer firmalardan da sponsorluk alsın.
Yo.
Oyunda olmasını istediğimiz firmalar.
Araplardan falan da şey alın. Aa üçe geçti lan. Atina'yı gezek değil mi? Sağa dönüyorum. Yanlış sinyal verdik. Bak ehliyette kalırsınız. Ehliyet sorusudur. Yüzde gidiyorsanız aranızda elli metre olması lazım arkadaşlar. Ee, diğer
Türkiye dışında geçerlidir ama.
Tabi yani şöyle sınavda geçerken öğreniyorsunuz. Asla uygulamıyorsunuz zaten. Hani kesinlikle uygulamıyorsunuz. Tampon tampona gidiyor çünkü bizim memleket. Hadi koçum yapabilirsin.
<laughs> Oğlum sen de beşte yediye yedide git, dörtte git, ne bileyim.
Gitmiyor ya. Araba böyleyken direksiyon toplamıyor. Oğlum bu nasıl Atina la? Köprü mü geçiyorsun?
Merkezi yok hocam.
Ben şeyi karıştırıyorum ya. İstanbul'u çok karıştırıyorum. Hepsi köprü.
Ne diyorum ya? Bir Türkiye Truck Simulator yapsalar böyle gelişmiş Türkiye haritası böyle detaylı güzel olmaz mı?
Niye olmasın abi?
Nerede bu oyuncu ya oyun yapın?
Gelişmiş ama şehir üç tane yol olmayacak böyle. Harbiden gelişmiş.
Türk oyun yapanların hepsi simülatör oyunu yapıyor. Yapın bir E T S'ye benzer bir oyun. Yok hocam. Yok.
beşte yok sanki bazen.
Orada bir temassızlık
Kullanmaya kullanmaya bir şey olmuş abi buna. Ama geçiyordu da aynı ya. Ama pedallar da çok şey olmuş abi.
halledeceğim.
Neyse arkadaşlar. Burada
Atina'nın gece karanlığında.
Ya geldi vurdu işte ya. İtin oğlu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu şekilde gezdik. Böyle videoları kaçırmamak için veya böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda like atarak bize destek atabilirsiniz. Yorumlarda e, mesajlarınızı e, aktarabilirsiniz. Yani görüyorsunuz sıfır altı Ankara yazmışız. Yunanistan topraklarında cirit atıyoruz. Size böyle art, yani görüyorsunuz cesareti. Abone olmayı da unutmayın ilk defa izlediyseniz. E, bu arkadaş ne diyor diye düşünmüş de olabilirsiniz. Canınız sağ olsun, önemli değil. Haklısınız da. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.